Hamile bir kedi besliyoruz. <laughs> Ay nasıl acıkmış.
Hayır Hamza dur.
Bırakın rahat rahat yesin. Bırakın rahat rahat yesin.
Hayır yazacak yazacak.
Hepsini açma Hamza. Bekle onu yesin ondan sonra.
Hamza karışma. Ver bana parça parça.
Hı hı. Bırakın rahat rahat yesin. Siz fazla ellemeyin. Siz gelin şey yiyin. Zeynep'e bak.
Diş atar, diş atar. Bırakma, bırakma, bırakma.
Yok yok seviyorlar ya. Bir şey olmaz inşallah.
Hamile zaten karnından belli.
Ulan oğlum çocukları karnı doludur lan.
Zeynep şimdi kediyi doğurtacak.
Ama o, o benim payımda, o benim payımda, o benim.
Aa onu da at önüne at, at önüne, at önüne. Al, at önüne. Bırak yesin, bırak yesin.
Ahmet elini çek. Ahmet elini çek.
Ben gidiyorum o zaman.
Zeynep gel.
Bırak önüne, önüne bırak, önüne bırak.
Zeynep gel kedinin yanına.
Ha. Tamam karışma.
Bırak o yesin. Zeynep gel kedinin yanına. Bırak yesin bırak yesin anneciğim.
Mama. Mama.
Evet miyav. Hı hı miyav.
Dur kusur. Hayır.
Tam oturt oturtarak sevsin. <laughs> İşte oturt.
Sonra sıçırtacak ha. Dur dur mama yesin, dur mama yesin, dur mama yesin.
E, kendi tutamıyor ya o yüzden.
İnşallah şifa olur. Karışma.
Zeynep o nedir Zeynep?
Mama yesin, dur mama yesin.
Miyav. <laughs> Çok acıkmış ya. Kıyamam sana.
Dur bir dakika. Tamam dur karışma.
Hamza nereye gitti?